Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
O adresi bildirmek gerekiyor. Bu adresi oraya bildirmek gerekiyor o zaman. Çünkü biz şimdi tamam birer seferlik yapıyorsun da bu sürecin ne kadar süreceği.
İlçelerde de vakıflar var çünkü. Karabük Valiliği Vakfı.
Biliyorum ben kaymakamlıkta çalışıyorum ya ben.
Ya
Senin sayfanı görüyoruz da. T C Hakan. Şimdi ya yakışıklı bir fotoğrafın var mı diyor. Onaylarsan görürüz. Poşete koysaydın. E, bu zor günlerde e, ihtiyacı olan kişilerin yararlanabilmesi için böyle bir şey yaptık. Mahallemiz adına da e, mahallemizden destekler alıyoruz. Herkesin böyle bir şey yapmasını bekle, bekliyoruz. İstiyoruz yani. Bu olmalı.
Özellikle işten çıkarılanlar var bu süreçte. Yani dükkanları kapananlar.
Evet. Zaten onlar için. İşten çıkarılan, maaş alamayan, ödemeleri olan o kişiler için yapıldı.
Nasıl bir çekingenlik falan oluyor mu? Yani gelen insan e, şey yapabiliyor mu? Yani
Çekingenlik oluyor ama biz e, konuşarak, e, dertleşerek e, bunu aşabiliyoruz. E, ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bu tabii var.
Sabahtan beri gelen var mı almak için?
Ya içeriden de destek oluyoruz biz. İlla bu dolapla sınırlı değil. İçeriden de katkımız oluyor yani.
tabii bu çoğunu da tan tanıyorsunuzdur mutlaka birçoğunda, özellikle mahalle.
Mahalleden de çok katkı oluyor e, bu dolaba. Tanıdığımız da var, tanımadığımız da var, evet.
Mahalleli ne diyor böyle görünce?
Mahalleli, mahalleli destek oluyor.
Onlar da maddi destek veriyor.
Maddi destek veriyor, dolaba erzak alıyor. İşte içeriden erzak yardımı yapıyor. Katkıları oluyor yani. Anlamadım ki ben.